Bir defa sen şimdi bu işi ileri düzeyde yapacaksan, yani gerçekten dibe ineceksen bir kere antik Yunanca bileceksin. Tamam mı? Yani şimdi sen Aristoteles'i kendi dilinden okuyabiliyor musun, okuyamıyor musun? Bana tıraş yapmayacaksın. Bu YouTuber geçinen bu gerizekalıların hiçbiri bırak Aristoteles'i Türkçesinden bile okuyamaz. Bak bırak antik Yunancasını. Ama sabah akşam anlatırlar. Nietzsche, Nietzsche'yi anlatır, Nietzsche'yi bilmez. Kant'tan bahseder sürekli, Kant'tan haberi yok. Aristoteles'ten bahseder, sadece adını biliyor, başka bir şeyini bilmez. Şimdi bir kere şöyle olacağız. Bir kere e, düzgün yapmak lazım bu işi. Bir kere orijinal dilinden kaynaklara giderim. İkincisi e, yine kişinin kendi birincil kaynakları varsa, herhangi bir konuda varsa onları toparlarız. Bunlar bazen şeylerde olabiliyor. Mesela Türkiye'de bu konuda çok fazla bir şey yok. Hani Türkiye'de çok bir şey bulamazsınız. Mesela ben Yunanistan'dan falan bir sürü deli paralar vererek orijinal metinleri veya orijinal metinlere en yakın dönem metinlerini falan almışımdır filozofların. Ya da işte gidip incelemişimdir. Hani bazılarını almaya gerek yoktu. Hani çok kısa mesela atıyorum metin, hani beş sayfa falan. İncelemişimdir, şey yapmışımdır. Veya bazı filozofların öğrencilerinin yazıları vardır. Bunlar bazen müzayedede satılır, bazen satılmaz, şeydedir, arşivdedir. Ama işte bir arkadaşların vasıtasıyla girer bakarsın. Yani bu tür, yani şimdi bu şuna benziyor yani ne bileyim.